Herkese selam dostlar. Ee, bu şu an nereye geldik arkadaşlar? Fabrikadayız. Ee, fabrikada e, Bodrum'da bir tane Paskalya yumurtamız varmış. Onu alıp çıkacağız arkadaşlar hızlıca. Derdimiz, niyetimiz bu. Ee, şimdi ufaktan hareketlenelim arkadaşlar. Silahımızın da az bir süresi kaldı arkadaşlar. Şöyle hızlıca ne bulursak indirelim. Öl ayı öl. Tamam, buraları tertemiz yapıyoruz arkadaşlar. Bizim Paskalya yumurtası direkt aşağıdaymış. Bu arada bizim kargo değeri de kırk iki oldu. iki yüz elli lazımdı. Hallediyoruz şimdi. Pişkin şişkinleri öldür öldür arkadaşlar. on iki öyle geldi. Gel başım. Tükürmeseydin iyiydi be. Bu arada arkadaşlar, e, videolarda çokça gelen sorulardan biri şu. Kapıları açamıyorum diyor. Diğer taraftan genelde açılıyor arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bazen şu şeyler takılabiliyor. Yani bir bug oluşuyor arkadaşlar. O bug'ın üzerine e, girilmez olabiliyor. Bilginiz olsun. Mesela ben şuraya ekledim. Bunun için tabii yanınıza transistörün de olması lazım. Ekledim, olmadı mesela. Şu an verdim. Mekanizmanın tıkırtısı çalışıyor diyor. Buradan da gazı kestik. Bu kapı açılmıyor zaten. Diğer taraftan gireceğiz. Buraları da güzelce temizledik. Temizlemeye devam ediyoruz. Ha, bir de şu vardı. Şuna da verelim. İn bakalım kardeşim. Şuradaki niyetimiz kapıyı açıp Bodrum'a gitmek arkadaşlar. Bodrum'a da gittik beraber. İstanbul'da da yaşadık. Ne kötü espri ya. Iy. Kendimden soğudum. Özür dilerim arkadaşlar. Şunu indir bakalım. Çok iyi oldu. İçeriye gitmek için arkadaşlar buradaki mekanı da açıyoruz. İstersek buradan yok. Burayı açamıyor. Öyle bir dünya yok. Buradan açıyoruz. Hızlıca kapıdakilerini düşürüyoruz arkadaşlar. İn bakalım kardeşim. Öl. Ölür müsün? Öler misin? Ne olmuş lan burası karmaşa? İçeride biri var arkadaşlar. Yardım edelim. Elemana. Sağ ol. Bu yumurtamaları toplamak istiyorum artık diyor. Rica ederim. Sana vermeyi yeğlerim. Eyvallah. Vallahi mı lan? Hani vermedin ama? Ha, vermiş. Eyvallah reis. Şuradaymış arkadaşlar. Buradaki yumurtayı da alıyoruz şöyle. Tamamdır. Bodrum'a da in diyor arkadaşlar. Orada da ekstra var galiba. Orada şuradaki şeyi de indirelim. O sandığı da attık aşağıya. Güzel oldu. Şurada açılabilecek tüm yerleri açalım. Sen de o tükürmeyi bırak kardeşim. Acilen tükürmeyi bırakmalısın.
Ana, demeye yedim. Lan biz burada bir yer mi kapatıyorduk? Evet. Gazları kesiyorduk. Hatırladık. Tamamdır. Artık gaz derdimiz yok arkadaşlar. Buradan aşağı iniyoruz. Buranın biraz elektrik tesisatında problem var. <laughs> Onu da bilgilendirmiş olayım. İlk böyle hatırlıyorsanız en başlarda arkadaşlar e, zorlanıyorduk. Aa, bir tane de Paskalya yumurtası buradan çıktı arkadaşlar. İki tane de burada varmış. Yani yine de burada da toplamda üç tane alabiliyoruz. Burada biraz gaz var arkadaşlar. O yüzden hızlı olacağız. Elektriği kapattık. Gaz devam ediyor. Bir durun lan. Bir durun. Bir durar mısın kardeşim? Tamam, dışarıdaki gazı da kapattık arkadaşlar. Güzel oldu. Buradan bir şey mi açacaktık? Yok. Tamamdır. Buradan diğer tarafta bir Paskalya yumurtası daha görüyorum. Şu ayıları öldürdükten hemen sonra anasını ağlatacağım onların şimdi. Aha, diğer Paskalya yumurtamız burada. Tamam, ikinciyi de bulmuş olduk arkadaşlar. Güzel oldu. Şuradan elektrik muhtemelen şuraya falandı. Şu bombacıyı da indirelim de kardeşim. Çıkacağız ya. Bir anten alıp gideceğim ya. Derdim, bütün derdim niyetim bu kardeşim. Hadi patla. Parazitler ölün bakalım. Elimizdeki her şeyi kullanıp imha edelim, burayı temizleyelim <laughs> arkadaşlar. Ha, kimse yok. Hmm, şuradakini götürüyorduk. Jeneratörü götürüyoruz. Lan bu jeneratörü var ya, eve götürebilsek kimse jeneratör üretmesine gerek kalmaz arkadaşlar. Ölür müsün kardeşim? Hadi silah bitmek üzere, hadi. Hadi bakayım. Tamamdır arkadaşlar. Burayı da halletmiş olduk. Toplamda arkadaşlar şu an on yedi tane Paskalya yumurtamız oldu. Nereye yapmadık? Bunker Bravo'yu yapmadık ve liman kanalizasyon yapmadık. O liman kanalizasyonla şeyi yarın çekmeyi planlıyorum. Çünkü bugün ee, yetişmeyecek. Gecenin bilmem kaçı oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için arkadaşlar çok çok teşekkür ederim. Ee, dediğim gibi buradan da toplamda aşağıdan iki, yukarıdan üç olmak kaydıyla toplamda arkadaşlar üç tane şey toplamış olduk. Ee, bu, burası da böyleydi arkadaşlar dediğim gibi. Yeni videolarda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Sakın ölmeyin. Bye.